Uzunlar Çay Ocağı'ndayız. Evet, bu eserimizi Uzunlar Çay Ocağı sahibine Abdullah Uzun Bey'e armağan ediyoruz. Ozanımız Halil Daylak.
Diyardan diyara göçtük, Uzunlar çay ocağında. Diyardan diyara göçtük, Uzunlar çay ocağında. Çay istedik, soda içtik, Uzunlar çay ocağında. Çay istedik, soda içtik, Uzunlar çay ocağında. Sanmayın ki tekliyoruz, derdi derde ekliyoruz. Tüm herkesi bekliyoruz, Uzunlar çay ocağında. Tüm herkesi bekliyoruz, Uzunlar çay ocağında. İsim neydi? Halil Daylağım arada, sevgiyle erin murada. Abdullah abim burada, Uzunlar çay ocağında. Abdullah abim burada, Uzunlar çay ocağında.
Evet, genç ozanımız Halil Daylak'a teşekkür ediyoruz.
Diline yüreğine
Mekan sahibimiz Abdullah Uzun'a bu güzel eseri armağan ettik. Ilıca'dan sevgiler, saygılar. Bugün 2 Şubat 2025. Saygılar ve sevgiler.
Eyvallah.